Bir fakirullah varisiyiz. Mirasımız fakrdır bizim. Varlıkla maveranın perdeleri arasında dolaşan evliyanın şehrinde olan Tillo Anadolu İmam Hatip Lisesi, Şeyh Hamza el-Kebir, İsmail Fakirullah, ibrahim Hakkı, Sultan Memduh Hazretleri gibi topluma öncü olmuş, evliyaların ve manevi değerlerin bulunduğu bir coğrafyada, gelenekten aldığı ilhamla geleceğe fener olmayı hedef edinmiştir. 2020-2021 eğitim öğretim yılından itibaren faaliyet gösteren Tillo Anadolu İmam Hatip Lisesi, medeniyetimizin ihya ve inşasında sorumluluk sahibi, aklı selim, kalbi selim ve zevki selim sahibi nesiller hedefleyen, tarihi ve kültürel mirasına sahip çıkarak insanlığa yararlı olma idealine sahip, bilgi ve hikmetin ışığında yeni düşünceler üreten bireyler yetiştirme gayesi güden, akademik hedeflerle birlikte milli, manevi, ahlaki, insani ve kültürel değerler önceliği olan bireyler yetiştirme hedefinde emin adımlarla ilerlemektedir. 21. yüzyıl becerileri bağlamında öğrencilerin ilgi, kabiliyet ve kariyer hedeflerine göre program çeşitliliği olan, aynı zamanda fen ve sosyal bilimlerle temel İslam bilimleri derslerinin aynı eğitim ortamlarında özgün öğretim materyaliyle eğitim ve öğretimine devam eden bir okul olmanın avantajlarıyla donatılmıştır. Tillo Anadolu İmam Hatip Lisesi, Tillo'nun fen ve sosyal bilimler programı uygulayan ilk ve tek proje okuludur. Okulumuz 16 derslikli olup konferans salonu, çok amaçlı salon, uygulama mescidi, zengin kütüphanesi, açık ve kapalı spor salonları, fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarları, hat, resim, ebru ve müzik atölyeleri, kıraathane, satranç odası, kantin ve kafeterya, okuma salonları, soru çözme odaları, grup ve bireysel çalışma odaları ve pansiyon başta olmak üzere birçok birim ve faaliyet alanıyla eğitim hizmeti sunmaktadır. Siirt'te ilk ve tek olan örgün eğitimle birlikte hafızlık projesi Tillo Anadolu İmam Hatip Lisesi bünyesinde açılan ortaokulda uygulanmaktadır. Bu kapsamda ortaokul öğrencileri hem hafızlık yapıyor hem de okul derslerinde önemli başarılar elde ediyor. Proje kapsamında sabah hafızlık eğitimi alan öğrenciler öğleden sonra okul derslerine devam ediyor. Hafızlık eğitimi, Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı tecrübeli hafız, Kur'an kursu öğreticileri tarafından verilirken, okul dersleri ise seçilmiş ve alanında uzman öğretmenler tarafından verilmektedir.
Her sene 4. sınıftan 5. sınıfa geçecek olan erkek öğrenciler için düzenli olarak başvurular alınmaktadır. Proje kapsamında öğrencilerimize hem yatılı hem de gündüzlü olarak eğitim görebilme imkanı tanınmaktadır. Hafızlık eğitimi, akademik eğitim, dil eğitimi ve sosyal etkinlik olarak 4 sac ayak üzerine kurulu programda Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler dersleriyle temel İslami bilgiler, inanç, ibadet, siyer ve ahlak eğitiminin yanı sıra temel derslerde ortaokullarla aynı öğretim programları ve haftalık ders saatleri uygulanmaktadır. Erdemli davranışlar kazandıran ve sosyal bağları güçlendiren okul kültürü ve iklimi ile öğrencilerimize mükemmel bir ortam sunuyoruz. Kur'an-ı Kerim'in lafzıyla hafız, ahkamıyla amil, hikmetiyle kamil olma hedefiyle tutuşan genç adam. Tillo Anadolu İmam Hatip Lisesi tam aradığın okul. Sen ki Kur'an'dan alacaksın ilhamı. Sen ki asrı belirleyecek olansın. Asrın idrakine ve asrın ötesine söyleteceksin İslam'ı.